Sayın Bakanım, Sayın Bakanlarım, Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayım, Muğla Büyükşehir İl Başkanlarım, ilçe başkanlarım, eski vekillerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün buradan baktığım zaman Fethiye'de artık bu iş bitmiş diyorum. otuz bir Mart'ın habercisini bu gözlerden görüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık altmış günden bu zamana kadar sahalardaydık. Fethiye'mizin eksiklerini tek tek vatandaşlarımızla görüştük ve eksiklerimizi gidermek için projelerimizi ürettik. Sağ olsun bakanlarımız bizi hiçbir zaman kırmadı. Hepsi geldi ve bizleri hizmet için, bizlerin Fethiye'sindeki sorunları çözmek için buralara geldiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bugün, bugüne kadar bizlere dediler ki gemiler gelmez, hayaldir dediler. Şu gördüğümüz gemi geldi ve Fethiye'miz için, Fethiye'mizin halkına hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Bu geminin gelmesinde emeği olan Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Adayım Aydın Ayaydın Başkanıma ve Bakanımız Fatma Betül Sayankaya'ya çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Kökten. Hizmet için geliyor içten, sorunlar bitecek hepten, destek istiyor sizden Muhammed.
Evet, kırk bir mahallemizde imar sorunlarımız vardı ve imar sorunlarımız için de bakanımız geldi. Bakanımıza hoş geldiniz diyorum. Tüm sorunlarımızı gidermesi için bu projelerimizi verdik. İnşallah halledeceğiz arkadaşlar. beş yıl boyunca durmak yok, yola devam arkadaşlar.
Muhammet Kökten. Fethiye için hep beraber, sorunlar için hep beraber, çözümler için hep beraber.
Evet, buraya geldiğiniz zaman aracınızı koyamadık diye herkes bana şikayet etti. Biz hemen buraya, şehir içine Aydın Hocam'la birlikte projelendirdik. Katlı otopark Fethiye'mize, Fethiyeli vatandaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar.
Muhammet Kökten. Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber Muhammet Kökten.
Evet, iftara az bir zaman kaldı. Ben diğer konuşmacılara da söz vermek istiyorum. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin diyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmalar için çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle bir albayraklarımızı görebilir miyiz? Ufuktan sis çekilmiş bir gemi var geliyor. Kabaran dalgalara enginler dar geliyor. Adını ah dediler. Kaptan Erdoğan. Vakit tamam Muğla. Cumhur İttifakı ile Aydın, Aydın geliyor diyoruz. Ve Sayın Başkanımızı konuşmalar için kürsüye davet ediyoruz.